Bir hoş geldiniz diyelim.
Olur, güzel olur. Hadi buyur.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Herkesin bir şiir ya da iki satır veyahut bir kelime bile olsa gönlünden, kalbinden ne geçiyorsa rahatça söyleyebileceği şiir etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk defa etkinliğimizi fakülte dışında bir yerde yapmak istedik. Burada Veziran'dayız. Benim için çok önemli olan bu mekan. Her santimetresi, her taşı, hayat izi olan bu mekan. Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum.
Ciğerimi dağladım be Halim. Ağzına sağlık. Şiir de nasıl?
Bence gayet güzeldi. Beğenmiyorsan git kütüphanede bekle.
Seher hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haber Ayşenur?
İyi Ali, senden ne haber?
Sağ olasın.
Vallahi edebiyat kulübünüzün bu kadar aktif olduğunu bilmiyordum. Hiç beklemiyordum böyle büyük bir hazırlık.
Arkadaşlar sağ olsunlar. Emek ettiler, çok da güzel bir şey yaptılar. Helal olsun.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ben hemen üye olacağım zaten gruba.
Ayakta kalmayın ya, buyurun oturun. Çay, çaylayalım burayı Demir. Lütfen. Başka? Hadi şöyle. Canım.